Şu an Roblox oynuyoruz. Şimdi bir yere gideceğiz. Şimdi bir yere izleyeceğiz. Bir bakayım nereye gideceğim. Bakayım. Yukarıya değil. Bu nedir? Bu ne? Allah. Allah yazacağım. Allah yazacağım. Şimdi Ko. Ko yazacağım. Şimdi gidiyorum. Gidiyorum. Ben şu an motorla gideceğim. Bakalım nereye gideceğiz. Bel belki böyle şu an bir şey yoktur ama yine bakacağım. Çıkayım. Buraya basayım. Buraya izleyeyim. Bak şimdi gitti. Şimdi yürüye git. Yürüye yürüye git gideceğim. Şimdi kim buraya gideyim. Aynı Ağrı'da böyle böyle şey böyle bu renk aynı Ağrı'da. Orada soğuk olursa o zaman hep böyle hep soğuk orası. Hep kar var. Şimdi bakacağız. İzin yolu Türkiye'ye. Şimdi arabayla izin yolu Türkiye'ye gideceğiz. Ki böyle büyük bir araba arayayım. Aa bu. Bu güzel. Bu araba Püh. Bu araba ne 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 güzelmiş. Şimdi izin yola gidiyoruz. Bay bay, biz izin yola gidiyoruz. Dur. Daha dur. Daha bakayım bir şey alacağım. Ama bakayım hangisini. Ha böyle bir şey, Türk bayrak falan bir şey var ya. Onu bir alayım ama bence yoktur burada. Ama yine bakayım. Bakayım. Bence yokmuş ya. Burada bir şey var mı Türk'ten falan? Yok. Ben şimdi şu an gideceğim. Dur çocuk, çocuk, çocuk da yanıma alayım. Şimdi babasıyım.
Hı. Şimdi çocuk yanıma alayım. Şimdi o da benimle geliyor. Ama görem görmeyesiniz. Şimdi izin yola Türkiye gidiyoruz. Şimdi Deutschland'dayız. Şimdi daha gideceğiz, gideceğiz. Orada, oraya, oraya gideceğim Deutschland'da. Orada otelde kalacağım. Ben de otelde kalacağım. Bakayım otel varmış. Bu otel mi? Yani otelde kal. Şimdi otelde kalacağım. Şimdi, şimdi, şimdi düz gidiyoruz. Şimdi otoban gidiyor, gidiyoruz. Şimdi bakacağım kaç kilometre. Çok kilometremiş. Bayağı. Gidiyorum, gidiyorum. Biz gerçekten şeyle gireceğiz. B M W ile gideceğiz. Bak orası Ağrı Dağı. Orası. Şimdi oraya gideceğim ama çocuğumu arabaya geri koyayım. Hı, böyle. Tamam, şimdi gidiyorum. Şimdi yürüyorum. Şimdi gidiyorum, gidiyorum. Şimdi gidiyorum. Ve gidiyorum. Arda'ya bakacağım ama bence çıkamam. Belki ama gene de yapacağım. <gasps> Çıkabilirim. Az kaldı gelecektim. Ama ama yine gerçekte böyle bir arıda o Ararat'ta orada orada Ararat orası çok güzel. Eleşkirt'in orası bence. Şimdi bakayım da. Ee, uf Ağrı'da ne büyüklüğü. elli bir ve yedi otuz metre yüksek. Şimdi böyle buna gireceğim. Şimdi buna biniyorsun. Şimdi gidiyorsun. Oo, gidiyorum.
Şimdi aynı uçak gibi gidiyorum da ama gene de gideyim. Arabayı çalayım burada. Şimdi gidiyorum, bay bay. Gidiyorum gidiyorum. Tamam, bu son bu son filmi. Bay bay. Abone yapın. Aboneyim. Hollandacayım ve Türkçeyim. Bay bay. Doei.